Herkese selamlar arkadaşlar. Emir Team kanalına, videomuza hoş geldiniz. Maalesef ki yaklaşık on iki gün oldu ve Taha Duymaz'dan üzücü haber geldi arkadaşlar. Bugün sabah saatlerinde, öğle saatlerinde diyebiliriz ya da arkadaşlar, cesedine ulaşılmış arkadaşlar. Maalesef ki hayatını Taha Duymaz kaybetti. Taha Duymaz'ın hayatını kaybettiğini ilk akrabası Ragip Narin duyurdu Instagram hesabından. Bu arada koyarım başımız sağ olsun diye. Evet arkadaşlar, ilk günlerde keşke yani çalışmalar çok hızlı olsaydı. Bence Taha Duymaz ve kuzenleri ya da halası falan kurtarılır diye düşünüyordum arkadaşlar. Ama çok geciktiler. on iki gün oldu. Yani on iki gün dediğimiz gibi bir mucize oluyor. Mucizeler çıkıyor, hala çıkanlar var. Allah'ın mucizeleri. Ama dediğimiz gibi biraz da önlem alınması lazımdı. on iki gün oldu. Önceden dediğimiz gibi biraz daha çalışmalar hızlı olsaydı Taha Duymaz kurtarıldı. Ama maalesef kurtarılamadı. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Evet, bu üzücü videoyu paylaşmak istemezdim. Ben iyi haberler bekliyordum. Umutluydum Taha Duymaz'dan ama maalesef ki öğle saatlerinde cesedine ulaşılmış ve yanında kuzeni oluyor herhalde. Melek Duymaz'ın da cesedine ulaşılmış. İlk başta Melek Duymaz'ın cesedine ulaşılmış arkadaşlar. Evet, bu üzücü haberi sizlerle paylaştık. Gerçekten çok üzüldüm. Mekanı cennet olsun bir kez daha diye. Ve Taha Duymaz hakkında çok prim kasan oldu arkadaşları falan hep, yani çok prim kastılar yani. Yok Taha Duymaz yaşıyor, Taha Duymaz saklanıyor, yok ablası prim yapıyor. Hepsinin vebalini aldılar. Yani bu primcileri de dedim ben ilk başta sizlere demiştim inanmayın diye arkadaşlar. Ben Taha Duymaz'ın hep enkaz altında olduğunu söylüyordum. Ablası ailesi yalan atmıyor diyordum. Sadece ablasının beşinci gün gelmesi sebebini ben de anlamadım. Orasını anlamadım ama demek ki uzak olduğu için mi desem, ama uzak olsa bile insan yani enkaz altında duyar duymaz bir yakınını direkt giderdi. Yani orası biraz şüpheliydi ama dediğim gibi arkadaşlar ablası falan hiçbir şekilde prim kasmadı. Yani bunları söyledim ben. Arkadaşları çok prim kastı. Yok Taha Duymaz yaşıyor, yok Taha Duymaz saklanıyor. Yani bu primcilere inanmayın demiştim ilk baştan. Neyse arkadaşlar, iş işten geçti. Gerçekten çok üzücü. Yeni gelişmeler yaşandıkça biz sizlere paylaşıyoruz. Artık güzel haberler paylaşmak ümidiyle kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Abone olarak haberdar olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşürüz.